Karadenizli tayfalar Tekirdağ'da nasiplerini arayacak. Karadeniz bölgesinden av sezonunda teknelerde tayfa olarak çalışmak için Tekirdağ'a gelen balıkçılar, derya kuzularının peşine düşecek.
Benimdir o. Ha?
Bakma.
Bu balıkçılığı buluşu bir şakla bak.
Boş bakma.
Fotor.
Bir yeni her zaman kafası çalışıyor.
Tamam benim kafam çalışır. Biz daha neler yapacağız abi.
Meşhur olacak Arnavut ya.
Sezon tam bir dakika. Fotoğraf çek şeyde.
Neyse sen şimdi A Haber'de çıkarsın.
Bu akşamdan itibaren faaliyetlerine başlayacaklar. Allah izin verirse palamut balığı tutacağız, lüfer balığı tutacağız, hamsi balığı tutacağız, istavrit balığı tutacağız.
Memleketimizden geldik, hazırlıklara başladık. Yarın akşam açılacağız denize. Kısmetimizi arayacağız. İnşallah hayırlı sezon olur. Bol bereketli.
Muhtemelen bereketli bu sene. Bol bir sezon geçireceğiz. Öyle gözüküyor. Çok güzel bir hamsi gösterdi kendine. Karadeniz'de de var, Marmara'da da var. Ama işte bir müsilaj olayı var. İnşallah bu sene ondan bir şey görmezsek.
İğne versene ama. Kardeşim iğne verirsin.
Yani bereketli bir sezon bizi bekliyor. Halkımız da ucuz balık yiyecek yani. Durumunu gösteriyor.